Öğretmensin, doktorsun, spiritüel şifacısın, yeteneklerin olduğunun farkına varan bir ressamsın, bir müzik öğretmenisin, şarkıcısın, sanatçısın vesaire vesaire. Değişmeyen bu sıfatsal kimliklerin yanı sıra iki tane herkesin sahip olmak istediği zaman sahip olabileceği kimlik var. Anne ve baba. Burada annelik kavramını biraz daha önemsiyorum. Neden önemsiyorum? Aslında bu benim bilinçaltımda tuttuğum ve bana hizmet eden bir inanç. Kadınların kendi başlarına ayakları üzerinde durabilmeleri, ilerleyebilmeleri, kendini gerçekleştirmelerini sağlayan bir inanç. Çünkü nerede bir kadın görsem, nerede bir anne görsem, nerede bir ev hanımı görsem ki en yüce mesleklerden biri, onun ayağa kalkmasını ve kendini ifade edebilmesini talep ediyorum. Bunu hem yaratıcıdan talep ediyorum hem de kadınlar için talep ediyorum. Yani aslında şunu anlatmak istiyorum. Bazı negatif inançlarımızı biz tutuyoruz. Zorlanma inancıyla kendimizi gerçekleştiriyoruz. Ya da sahip olduklarımızı kaybetme korkusuyla o duyguyu tutarak kendimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Oysa ki sözüm tüm kadınlara, tüm erkeklere, bu videoyu üzerine alan herkese ama herkese. Ama öncelikle birazcık dediğim gibi kadınları önemsiyorum. Lütfen kendinizi gerçekleştirmek için zorlanma deneyimlerine sahip olmayı bırakın. Bunu nasıl yapacağım derseniz sadece kendinize bir teşekkür etmeniz bile bunun kapısını size açacaktır. Ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu kendine hatırlatman gerek. Kadın değerli, kadın önemli. Biz gerçekten çok yüce varlıklarız ve önemliyiz. Bunu kendimize hatırlatmamız en önemlisi. Hadi bugün bir kez ne kadar önemli ve özel olduğumuzu hatırlayalım.